Her şeyi Allah'tan istemek. Değerli takipçilerim, bu haftada size Cuma gününün manevi atmosferi altında, kitleleri uyutma psikolojisi içinde suni gündemlerle birilerinin kuyuya attığı taşı çıkarmak yerine, ilahi kelamdan ve onun Resulünden günümüzle ilgili kıssadan, hisse, Kur'an ve sünnetullah'la hemhal olmaya ve tebliğimizi yapmaya çalışacağız. Biz inanıyoruz ve iman etmişiz ki, rızkı, mevkii, makamı, malı, evladı, cennetteki köşkleri, dünyevi ve uhrevi saadeti amellerimize ve niyetlerimize göre bize Allah Celle Celaluhu verecektir. Ey insanlar, sizi huzurumuza yaklaştıracak olan mallarınız ve evlatlarınız değildir. Size kendi inancınız ve yaptığınız güzel işlere göre mükafat ve ceza vardır. İşte güzel bir inançla yaptığınız güzel işler karşılığında cennetin köşkleri içerisinde mutluluk ve emniyet içinde olacaksınız. Kur'an'ı yalanlamak ve onu inkar etmek için yarış edenler huzurumuza büyük azap içinde getirileceklerdir. De ki, Allah kullarından dilediği kimseye rızkı genişletir, dilerse daraltır. Her neyi hayır için harcarsanız, o harcadığınızın yerine daha fazlasını verir. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Bediüzzaman Risalelerinde bu konuyla ilgili Allah birdir, başka şeylere müracaat edip yorulma, onlara tenezzül edip mihnet çekme, onlara temellük edip boyun eğme, onların arkasına düşüp zahmet çekme, onlardan korkup titreme, isteyeceksen Allah'tan iste diyerek Bediüzzaman da Risale-i Nur'da talebelerini uyarmıştır. Davasız Müslümanlar. Şairin dediği gibi ahir zaman alametlerinin pek çoğunu zuhur ettiği bu zamanda bizler de diyoruz ki, sözü mümin, özü şeytandan usandım, dili mümin, kalbi şeytandan usandım. Herkesin kahrı çekilir ama ben davasız Müslümandan usandım. Cehaletle kıyasıya alay eden, Türk milletinin çağın ilerisinde bir zihniyete kavuşmasını dileyen, ancak Anadolu'da pek tanınmayan büyük bir Azeri hiciv şairi vardır. Türk dünyasının en önemli şairlerinden biri olan, bin sekiz yüz altmış iki yılında doğan Mirza Elekber Sabir, Aşkabat, Buhara, Semerkant, Merv, Horasan şehirlerinde Türk dilini ve sanatını anlatmakla hayatını geçirir. Osmanlı'nın son dönemlerini Misak-ı Milli sınırları içindeki Azerbaycan ve Kafkasya Batum bölgesinde yaşayarak geçirir. Din adına Osmanlı'nın son dönemlerinde yıkılışına da vesile olan olayları yaşayarak görür. Benim de bin dokuz yüz doksan üç iki bin sekiz yıllarında Kafkasya bölgesindeki resmi görevlerimde o yıllarda halen yaşanan gerçeklerdir. Hop Hop Name. Mirza Alekber Sabir'in sağlığında devlet adamları tarafından eleştirilerinden dolayı hiçbir kitabı basılmaz. Ölümünden sonra bin dokuz yüz on iki yılında birçok Azerbaycan aydınlarının müşterek çabalarıyla Hop Hop Name adlı kitabı basılır. Bu eseri Profesör Doktor A. Mecit Doğru tarafından Türkiye Türkçesiyle yayımlanır. Hop Hop Name, nadir kitap.
Yüz yıl önce de Orta Doğu ve Kafkaslardaki Müslümanlar başsız ve çaresizdiler. Azeri şair Mirza Ali Ekber Sabire, Harda Müselman Görürem, Kor Haram şiirinde kendini bugün de maalesef İslam dünyasında yaşadığımız gerçeklerle insanları İslam'dan korkutanları hicveder. İslam sevgi ve barış dinidir. Kin ve nefret tohumu ekenlerin dini değildir. Tüm bu saydığım haksız, hukuksuz, gayri İslami davranışlara karşı sessiz ve tepkisiz kalan, seyreden, yıllardır topluma gerçek İslam'ın mesajı olan insanlar arasındaki sevgi ve barış söylemi yerine kin ve nefret tohumu eken. Dünyada Türk soydaşlarımız ve mazlum Müslümanlara dünya insanlığının gözü önünde sessiz kalan ve bütün Müslüman devletlerinin liderlerine, suskunluğu karşısında Kudüs'te yapılanlara bile gözlerini kulaklarına tıkayıp vicdanlarına söz geçiremeyen, haksızlık karşısında susan, kınamaktan öteye gidemeyen Müslüman kardeşini yalnız bırakan, dilsiz şeytan olan sözde Müslümanlaradır. Korkirem korkuyorum şiiri, ay balam, tek başıma çıkirem ben dağlara. Yangını volkan görürem, cin görürem, can görürem, mezarda hortlak görürem. Bin türlü tufan görürem, kükremiş aslan görürem, kan yiyen sırtlan görürem. Gullü bir yaban gulyabani görürem, korkmirem. Korkmirem bala korkmirem. Ay balam, bu korkmamazlığım ile vallahi bala, billahi bala, tillahi. Bala harda bir softa görürem, harda bir yobaz görürem, harda bir bağnaz görürem, harda bir molla görürem. Dal kavuk fikirlerinden, riyakar zikirlerinden korkirem, korkirem, bala evlat korkirem korkuyorum. Biz de Bediüzzaman'ın dediği gibi diyoruz, ben Kur'an'ın mücevherat dükkanının bir biçare delalıyım. Bizim vazifemiz tebliğ etmek. Tahkiki iman sahipleri kurtulacak. Allah Celle Celaluhu bu zamanda sapkınlıkta, azgınlıkta ve suistimal yollarına sapan Müslümanları dalaletten kurtarsın. Her gün onlarca defa Fatiha suresi dilimizde söyleyip, kalbimizde tasdik ettiğimiz gibi bizi tahkiki iman sahipleriyle beraber haşreylesin. Bizi dosdoğru yola ilet, nimetine erdirdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların yoluna da, doğrudan sapmışların yoluna da değil. İlahi sen hakiki müttakileri, Resul-i Ekrem'in hürmetine, bizi onun şefaatine mazhar ve sünnetinin ittibağına muvaffak ve dar-ı saadette onun âlü ashabına komşu, bu mübarek cumamızda cem olmamıza vesile eyle. Amin.